Biz İmam Hatipliyiz, hakikatin perdesini aralamaya çalışan.
Biz İmam Hatipliyiz, tozlanmış ve kirlenmiş ruhları İslam cilasıyla parlatan.
Biz İmam Hatipliyiz, ilim ve fikir üstadlarını kendine kandil yapan, yolunu onlarla aydınlatan.
Biz İmam Hatipliyiz. Selahaddin Eyyubi'nin mirasını Alaaddin'in şehrine taşıyan.
Biz İmam Hatipliyiz. İlimde ve fende, sanatta ve ahlakta daima öncü olan hakikat erleri.
Biz İmam Hatipliyiz. Hak yolunda revan olan, yolda kendini bulan, yolu fıtratında olan. Biz İmam Hatipliyiz. Ruhu iman, bedeni aksiyon olan ayrılmaz bir bütünüz.
Biz İmam Hatipliyiz. Surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes? Ey kahve rüzgar, artık ne yandan esersen es.